Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte oluşturmuş olduğumuz bir yolda aracımızı nasıl hareket ettirebiliriz, dönüşlerde tekerlekleri nasıl sağa sola döndürürüz, bunları anlatacağım. Derse başlamadan önce şu şekilde bir e, animasyon yaptım. Bunu başlatalım. Hem burada e, kamerayı nasıl kullanabiliriz onu da göstereceğim. Animasyonu başlattık. Bu şekilde aracımız ilerliyor. Sağa döndüğü zaman tekerlek gördüğünüz gibi sağa dönüyor. En son En sona vardığında da otomatikman tekerlekler düzleniyor şu şekilde. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı e, anlatayım size. Bunu kapatıyorum. Artık buna ihtiyacımız yok. Şimdi ben size bu e, sahneye vereceğim. Bu sahnenin üzerinden e, yaptıklarımızı uygulayabilirsiniz. İlk başta tekerleklerimizi öncelik olaraktan bir tane drive atamamız lazım ki bunu ileriye götürdüğümüz zaman tekerleklerimiz dönsün. Buna tıkladım. N tuşuna bastım. Şuradan screencast'i açayım. Ee, şuradan item kısmına geldim. Buradan Y ekseninde gördüğünüz gibi döndüğünde tekerleklerimiz dönüyor. Buna sağ tıkladım. Add driver dedim. Daha sonra buna her zamanki gibi iki çarpı var yazıyorum. Ve obje olarak da bizim bu empty nesnesini seçiyorum. Empty şu aracımızın tamamını hareket ettirmemizi sağlayan e, kısım. Bunu e, şimdi hareket ettirdiğimde göreceksiniz ki Y ekseninde hareket etmiyor. Fakat X ekseninde götürüp getirdiğimde hareket ediyor. Bunun sebebi şundan kaynaklı. Tekerleğe tıkladım. Tekrardan e, Edit Driver dedim. Bu X location'ı Y location olaraktan değiştirdiğim zaman şimdi gördüğünüz gibi bu sefer de e, geri geri gidiyor. Bunu ayarlayacağım. Buna tekrardan tıkladım. Şuna sağ tıklayıp edit dedim. Bu sefer artı iki değil, eksi iki dediğim zaman tersten gitmiş olacak. Şimdi oynatalım. Gördüğünüz gibi artık tekerlek istediğimiz gibi gidiyor. Şimdi bunu sağ tıkladım. Copy driver dedim. Buna geldim. Buraları biliyorsunuz zaten. Bir önceki bölümde yapmıştık bunları. Sağ tıkladım. Paste driver. Buna da sağ tıkladım. Paste driver dedim. Bunu bu şekilde e, oynatabiliyoruz. Şu kamerayı sahnemden sileyim. Şimdi bunu bu istediğim yol güzergahında nasıl götüreceğim onu göstereyim size. Bunu yedi ile üstten görünme geldim şimdi. Shift A ile bir tane curve nesnesi oluşturdum. Path buraya geldi şu çizgi. Bunu R yapıp Z ekseninde doksan derece döndürdüm. Tab'a bastığımda ok yönlerinin bu tarafa gittiğini gördüm. Yani bu yönü doğru. Daha sonra bunu extrude yaparaktan şu şekilde uzatıyorum gitmesini istediğim konumdan.
Şu şekilde sona kadar vardım. Ben aracımın bu güzergahı takip etmesini istiyorum. Daha sonra normal obje moduna geçtim. Bu nesnem seçiliyken bu şeyi e, bir kere tıkladım. C T R L P dediğimde bunun e, çıkmadığını göreceksiniz. Çünkü bu parent. Parent e, bu yolu takip etmesi için bizim bu çizginin parent olması lazım. Önce buna tıkladım. Daha sonra C T R L basılı tutarak şu ikinci oluşturduğum nesneye tıkladım. Bu ikisini seçmiş oldum. Aktif olan bu çizgiyi. Daha sonra C T R L P'ye bastım. Burada Follow Path var. Follow Path'i işaretlediğim zaman şu şekilde animasyonu oynattığımda gördüğünüz gibi aracımız sona kadar varıyor. Biz bunu şimdi ayarlarına bakacağız. Şu nesneye tıkladım. Hatta buna e, takip çizgi diyeyim karışmaması için. Şu üstteki de benim oluşturmuş olduğum yolun çizgisi. Bu yolu en son nasıl oluşturdum size onu da göstereceğim. Aranızdan belki merak eden vardır. Şu takip çizgiye tıkladım şimdi. Buradan şurada Path Animation var. Burada yüz frame'lik bir e, animasyon yapmış. Biz bunun iki yüz elli frame olmasını istiyorum. Bu şekilde aracım daha yavaş gidiyor. Bunu arttırdığımızda, düşürdüğümüzde daha hızlı bir şekilde oraya varmaya çalışacak. Bunu biliyorsunuz zaten. Şu şekilde tam yüz frame'e geldiğinde oraya varıyor. Biz iki yüz elli frame'lik bir animasyon yapacağımız için iki yüz ellide bırakıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi tekerlek ayarlarına gelelim. Tekerlekleri nasıl döndüreceğiz onu göstereyim. Yine sıfırıncı kareye geldim. Tekerlekleri şu şekilde yapıyorum. Şimdi biz bu aracın ön tekerleklerinden döndürdüğümüzde burada gördüğünüz gibi Y location'da e, drive var. Bunun mesela Z eksenini de drive kullanmış olabiliriz. Buna sağ tıkladığımızda keyframe ataması yapamıyoruz. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Bir tane şuradan empty nesnesi oluşturuyorum yine. Buna circle oluşturabilirim. Şunu x ekseninde doksan derece döndürdüm. Birazcık küçülttüm. Şu tekerleğin üst kısmına getireceğim. Üstten bakayım şöyle. Bunu buraya getirdim. Buna diyorum ki sağ tekerlek. Daha sonra buna Shift D ile bir tane daha kopyaladım soluna. Buna da sol tekerlek diyeceğim. Daha sonra bunu şu tekerleği buna parent yapacağım. C T R L P yapıp obje yaptım. Fakat obje yaptığım için tekerlek gitti. Bunu şu şekilde yapıyoruz. C T R L P dedikten sonra keep transform dememiz lazım. Yani bu transformu tutaraktan obje yap. Yerini konumunu kaydırma diyoruz. Bunu bastıktan sonra bu şekilde bu bunun e, parent oldu. Daha sonra tekrardan bunu seçtim. Buna tıkladım. C T R L P dedim. Keep transform işaretledim. Bu da geldi.
Şimdi aracı hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi şu ön iki kısım kaldı. Bunun sebebi şundan kaynaklı. Bunu parent yaptığımız için bunları üst kısma bağlamamız gerekiyor. Bunu da obje olaraktan bağladım. Artık bu üstü hareket ettirdiğim zaman bütün hepsi hareket ediyor. Biz artık tekerlekleri döndürmek istediğimiz zaman bu ikisini seçip Z ekseninde şu şekilde istediğimiz gibi döndürebiliyoruz tekerlekleri. Bunun için e, şöyle üstten bakayım. Aracımız ilerlesin biraz. Şu şekilde biraz daha ilerlesin. Ya da ilk başta bunun bir varsayılan olaraktan kaydedelim tekerleklerine. Bunun için keying kısmında location ve rotation işaretledim. Location aslında ihtiyacımız yok ama işaretli kalabilir. I'ya bastığım zaman otomatikman birinci frame'e şu tekerleklerin konumunu kaydetmiş oldum. Bunu şimdi ilerletiyorum. Biraz daha ilerlettim. Tam e, dönmeye başladığı andan bir önceki karesinde bırakacağım. Şurada tekerleklerim sabit, düz geliyor. Daha sonra şurada hafif bir tekerleğim döndürmem gerekiyor. Şu şekilde döndürdüm. I'ya bastım, kaydettim. Şimdi bakalım. Tam şurada te- tekerleğin dönmesi lazım. Bastığımızda gördüğünüz gibi hafif bir şekilde te- tekerlek dönüyor. Tekrardan yediye basaraktan üstten devam ediyorum. Bu şekilde devam etti. Daha sonra bunu burada biraz daha e, döndürmem lazım Z ekseninde. Tekrardan I'ya bastım. Şu şekilde e, geldi. Bu, bu şekilde yine devam edecek. Bu devam ettikten sonra şuraya kadar devam edecek. I'ya bastım. Daha sonra bunu sona geldiği zaman tekerleği düzlemem gerekiyor. Bu şekilde tekerleği Z ekseninde düzleyip I'ya bastığım zaman kendisi otomatikman e, aracı toparlayacak zaten. Burada yamuk bir şekilde şu şekilde geldi. Tekerlekler düzlendi. Bu şekilde tekerlekleri döndürme işlemini yapabiliyoruz. Bunu daha detaylı yaparsanız daha güzel olur. Ben şimdi kapataslak gösterdim size. Şimdi kamerayı nasıl ayarlayabiliriz onu göstereyim. Sahnemdeki kamerayı silmiştim. Bir tane kamera oluşturacağım. Kameramız buraya geldi. Şu anda üst kısımda. Şimdi kamerayı tutmak istediğim konuma geliyorum. Ben şu konumdan bakmasını istiyorum mesela. C T R L Alt sıfır yaparaktan kameramı bu açıya getirdim. Şu şekilde böyle kalsın. Ben şimdi animasyonu başlattığımda kameramın sabit yerinde kaldığını görüyorsunuz. Ben bunu araca nasıl kilitleyeceğim? Bunu bu şekilde yapabiliriz. Kamerayı seçtim. Daha sonra buradaki Empty'yi seçtim. C T R L P deyip obje yaptığımda Kamerayı buna parent yaptım. Artık araç hareket ettiği zaman gördüğünüz gibi kamerada hareket ediyor. Bu şekilde kamerayı bir nesneye kilitleyebilirsiniz. Bazı animasyonlarda mesela e, tekerleğin kenarını kameraya kilitliyorlar ve yolu gösteriyor vesaire, bu şekilde yapıyorlar. E, şimdi bu kameranın e, açılarını nasıl ayarlayabiliriz araba giderken onu göstereyim. Bizim burada auto keying özelliğimiz var. Auto keying açtığımız zaman biz bunun her karede yapmış olduğu ayarları kaydediyor. İlk derslerde göstermiştim zaten auto keying'i. Bunu açtım bir kere. Daha sonra animasyonu başlattığım anda bizim auto keying aktif olduğu için ben bu kamerayı oynadığım takdirde konumlarını kaydedecek. Şimdi başlattım. Daha sonra bunu G ile oynuyorum. Mesela şöyle istediğim açılarda hangi açıdan göstereceksem bu şekilde yerlerini değiştiriyorum, konumlarını. Altta gördüğünüz gibi şeyi kaydetti. Bütün auto keying'i kaydetti. Bunu kapattığımda artık kameramız otomatik bir şekilde oynuyor istediğimiz gibi. Fakat bunun açısı çok böyle titreyerek geliyor. Çok hareket ettirdiğimiz için. Bunu biraz somutlaştırmamız gerekiyor. Böyle tık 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 diye gidiyor. Onun olmaması lazım. Bunun için şöyle yapacağım. Şu animation kısmına geldim. Buradan graph editörü açıyorum. Graph editörü açtıktan sonra şu şekilde aracımın tepesini seçeyim. Ya da kamerayı seçmem gerekiyor. Kamerayı seçtim. A ile bunların hepsi seçili. Daha sonra burada key kısmında şurada bir sample keyframe var. Bir de smooth key var. Bu sample keyframe bizim boşta olan keyframe'lere kendisi örnek bir keyframe atıyor. Bundan biraz atmamız lazım. Bunu iki kere tıklayarak da iki tane boş yerlere atadım. Bu boş yerlere atadığı zaman sarı değil mavi renkte gözüküyor. Onu da göstereceğim. Daha sonra artık bizim smoothlaştırma işlemi yapmamız lazım. Bunun kısa yolu Alt O tuşu. Şimdi buradayken Alt O'ya basıyorum. Şöyle yirmi kere bassam yeterli. Şimdi gelelim layout kısmına. Gördüğünüz gibi şurada mavi atamaları yaptı zaten. Bu sample keyframe. Şimdi başlattığımda gördüğünüz gibi daha hafif bir şekilde kameramız iyice somutlaştı. Yavaş bir şekilde gidiyor. Bu şekilde e, arabalarınızı istediğiniz yolda götürebilirsiniz. E, animasyonla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bu yolu nasıl yaptığımı göstereyim. Bu yolu istediğiniz kadar yönünü uzatabilirsiniz. Bunun için e, yeni bir belge açaraktan gösterebilirim size. Şuradan bir tane yeni belge oluşturayım. Yolu da şu şekilde yapıyorum. Mesela bir tane plane nesnesi oluşturduğumu varsayalım. Şu şekilde scale yapayım X'te. Bu şekilde yolum var diyelim. Ben üst görünüme geldim. Buraya bir tane curve oluşturuyorum. Path oluşturdum. Ee, bunun yönünü değiştireceğim şimdi. Yönü bu tarafa bakıyor. Z ekseninde yüz seksen derece döndürdüm. Daha sonra tab ile şöyle üstten bakayım.
Bunu extrude yaparaktan kendi yolumu çiziyorum şu şekilde. Rastgele bir yol çizdim. Daha sonra bu plane nesneme geldim. Plane nesnesine geldikten sonra buna şuradaki curve'e işaretliyorum. Curve'ü işaretledikten sonra bir, burada bir tane zaten objem var yerde. Oluşturduğumuz path. Buna tıkladım. Buna tıkladıktan sonra şuna Array Modifier uyguluyorum. Şunu eksi yönde uyguladığım zaman şu şekilde sayısını arttırdım. Sayısını arttırdıktan sonra hangisini yapıyorduk? E, ikinci olaraktan curve yapıyorduk. Şu şekilde. Şunu X'te kalsın. Önce Array Modifier, ikinci sırada e, curve nesnesi olması lazım. Bu şekilde yolunuza istediğiniz şekilde kıvrım e, verebiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapıyoruz Curve Modifier ile. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.